Dünya nüfusundaki artış günümüzde farklı bir seyir izleyerek demografik dönüşüm kavramı ile ifade edilen yeni bir süreç başlatmıştır. Demografik dönüşüm toplumların doğum ve ölüm hızlarının yüksek olduğu aşamadan her ikisinin de düşük olduğu aşamaya geçişini ifade eder. Avrupa ülkelerinin öncülük ettiği bu kavram özellikle sanayi devriminden sonra hız kazanmıştır. Ölüm oranlarının azalması, sağlık şartlarının iyileşmesi ve gelişimiyle açıklanırken doğum oranlarındaki azalma, kentleşme ve eğitim seviyesindeki yükselişin sonucudur. Bu durum ülkelerin genç nüfusunun azalmasına ve 65 yaş üstü nüfusun artmasına neden olmuştur. Metne göre aşağıdakilerden hangisi demografik dönüşümü ilk olarak yaşayan öncü ülkelerden biri değildir? Ki bu tür ülkeler daha çok gelişmiş ülkeler. ABD, Norveç, Kanada, İngiltere bu ülkeler arasında sayılabilir. Ama Mısır o düzeyde gelişmemiş bir ülkedir ve o yüzden burada böyle bir demografik dönüşüm kısmı dikkate alınmaz. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda iki ülkenin nüfus özellikleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Yalnızca tabloda verilen bilgilerden hareketle bu iki ülkenin özelliklerinden hangilerinin farklı olduğu söylenebilir. Nüfus yoğunluğunu bilmek için nüfus miktarını ve oradaki yüz ölçümünü bilmek gerekir. Yani buna biz ulaşamayız. Nüfus politikası ki artış hızları dikkate alınırsa işte binde bakıldığında 23.2, binde eksi 1.7. Yani burada birinci ülkede azaltma, ikinci ülkede arttırmaya yönelik bir politika uygulanmakta nüfus artış hızında. O zaman bunu bilebiliriz. Nüfus yapısı ki orada gelişmiş gelişmemiş ülke özelliklerini arttırma ve azaltma yönü kişi başına düşen gelir kısmından kıyaslamak mümkündür. Nüfus yapısı dikkate alınabilir. Gelişmişlik seviyesi yine ikinci ülke daha gelişmiş, kişi başına daha fazla düşüyor ki gelir olarak. Bunun yanında ikiye katlanma süresi burada 43.4, burada herhangi bir yıl bile verilmemiş. Yani bu ülke gelişmemiş bir ülke, hızlı bir nüfus artış hızı var. O yüzden 2, 3 ve 4'ü yani E şıkkını burada doğru cevap olarak alabiliriz. Japonya'da 1920'den bu yana ilk kez nüfusta azalma görülüyor. Bu aynı zamanda yaş nüfus oranının artması ve buna bağlı ekonomik sorunların habercisi olarak görülüyor. Sonuçları bugün açıklanan 2015 nüfus sayımına göre Japonya'nın nüfusu 127.1 milyon kişi olmuş. Uzmanlar doğum oranlarının giderek düştüğü, Japonya'nın göç de almadığına dikkat çekiyor ve bu eğilimin sürmesinin beklendiğini belirtiyorlar. Japonya'nın hedefi nüfusu 100 milyonun altına düşmesini önlemek. Ancak doğum oranlarında önemli bir artış olmazsa nüfusun 2060'ta 87 milyona düşmesi bekleniyor. Yukarıda verilen haber metninde açıklanan duruma göre Japonya'da günümüzde hangi sorunların yaşandığını söyleyebiliriz.
Özellikle bu alanlarda iş gücü azalacak, iş gücünün ucuzlaması değil artması söz konusu olacaktır. Çevre kirliliğinin artması gibi durum yok çünkü nüfus azalıyor ki orada doğal çevreye verilen zarar daha da azalacak, doğal kaynaklara daha az talep olacaktır. Mal ve hizmetler olan talebin artması değil azalması söz konusu olacaktır. Çünkü nüfus azalıyor, kişi sayısı azalıyor. Üretken nüfus oranı azalacak çünkü yaş nüfus artıyor, genç dinamik nüfus azalıyor. Genç bağımlı nüfus oranı artmayacak, yaşlı nüfus bağımlı oranı artacaktır. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki grafikte yıllara göre bazı ülkelerin toplam nüfus içinde yaşlı nüfus oranları gösterilmiştir. Bu grafiğe göre 2000 yılından itibaren Japonya'nın özelliklerinden hangileri diğer ülkelerden fazladır? Şimdi Japonya, Almanya, Fransa, Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri verilmiş. Buna göre Japonya ile bu ülkeleri kıyaslarsak yaşlı nüfus miktarı ki oranları verilmiş. Ben burada %35 ne kadara karşılık geliyor? Çünkü bir ülkenin nüfusu fazlaysa %20 bile daha fazla çıkabilir %35'e göre. O yüzden bunu yorumlayamam. Ortanca yaş değerini yorumlayabilirim. Çünkü yaş nüfus oranı daha fazlaysa orada ortanca yaş daha fazla çıkıyor. Toplam nüfus miktarını bilemem. Çünkü oran verilmiş, bir daha sadece 65 yaş üstü var. Ortalama yaşam süresi ki yaş nüfusun fazla olduğu yerlerde oran olarak ortalama yaşam süresi daha uzun olmaktadır. O yüzden fazla dediği için biz 2 ve 4'ü aldık. D şıkkı doğru cevabımız oldu.